Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan ve yönetim kurulu üyeleri, Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürü Doktor Mehmet Koca'yı ziyaret etti. Bakanlıkta gerçekleştirilen görüşmede Genel Başkan Doğan'a Genel Başkan Yardımcıları Sinan Kuluöztürk, Yasin Barutcu, İdris Baykan, Mustafa Irgatoğlu, Abdullah Duman ve Ankara Bakanlık Şube Başkanı Tahir Eren eşlik etti. Görüşmede sağlık çalışanlarının gündemindeki talepler iletilerek çözüm önerileri sunuldu. Sağlık Bakanlığı görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavlarının 20 Mayıs 2023 tarihinde yapılacağı bildirildi. Sözleşmeli sağlık personelinin kadroya geçiş işlemlerinin son başvuru tarihi olan 31 Mart 2023 tarihinden hemen sonra başlatılacağı kaydedildi. Sağlık Bakanlığı tarafından deprem nedeniyle başlatılan yer değişikliği ve tayin başvurusuna sözleşmeli personelin de başvuru yapabilmesi için Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürlüğü ile çalışma yürütüleceği bildirildi. Öte yandan sağlık çalışanlarının ek ödemelerinin tavandan ödenmesi için Sağlık Bakanlığı tarafından çalışma başlatılacağı bildirildi.